Var.
Canlı yayın.
Hı. Başlat.
Başlattım zaten şu an, sana kamerayı da başlatayım.
Yok, aç.
Link attım, oradan gelirsiniz.
Ne yapacağız şimdi? Ben telefondayım zaten.
Gartic Phone oynayacağız. Şu an benim videoma geldin.
Ha, dur.
Bir dakika şunu. Bunu atayım da gelirse gelir artık, ne yapayım ben. Geldi mi?
Dur. Geldi geldi.
Videom.
Söylemiyor ya ismini.
Hayır, öyle aratma zaten. Sana DM'den attım ya.
Çıkmış.
Hayır, stüdyo gidiyor, dur yanlış yaptım dur. Bir dakika, nerede lan bu? Bak atıyorum sana.
Tamam.
Mantıklı görünür zaten.
Yayına gel. Dur dur.
Gördüm.
Dur, like at.
Katılım. Şu an iki kişi gösteriyor ama bir kişi like atmış. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yanımda Abdülbaki var.
Ben attım. Kanala var işte. Yazdım önüne.
Selam. Abdülbaki Erdoğan arkadaşlar. Mesaj sabitliyorum.
Mesajımı niye sen?
Evet arkadaşlar, şimdi Abdülbaki'ye bir oyun atacağım ama ona oynayacağız arkadaşlar.
Yok.
Sana lan GTA. Yükleyiver lan. Ne var oğlum, oyun bilgisayar yaptım.
GTA 5.
Yüklersin.
Bir gün yükleriz ya.
Ne o? Şimdi.
Link attım bak sana.
Yayınla birazcık kalite versin oğlum.
Nasıl veriliyor lan?
Atıp durma şunu, tamam, ne yapayım ben?
Girsene oğlum, oyun oynayacağız ya.
Bu ne oyunu?
Anlarsın girersen.
Dur, geliyorum. Kulaktan kulağıma. Dur bakayım geri. Ne yapacağım burada?
Orada bekle bir ben bakıyorum bir dakika. Gelsene geri. Gir play'de girer.
Atıl.
Hı, geldin.
Atıl dedim.
J Asol. Burada şimdi başlatıyorum.
Nereden geldim de lan ben sana?
İstediğin hikayeyi yazabiliyorsun.
Tam Hikaye başlat.
Bahçede uyku kedi.
Bir var.
Evet arkadaşlar. Şu an izliyoruz. Bakalım ne yapacak arkadaşımız.
Yap.
Bir gün Ahmet yolda giderken <laughs> düşmüş.
Size uykulu kedi mi? Ben mi çiziyorum şimdi?
Evet.
Nerede kova? Ne yaptım?
Silebilirsin.
Sen görüyor musun şu anda beni?
Evet.
Silinmiyor.
Bak.
Dur. Kedi ne renkte olur?
Bu arada süre azaldı.
Yaptım işte kedi.
Bitti de.
Ne güzel kedi oldu işte.
Bitti de. Bunu açalım.
Artık iyi olur.
Bahçede uykulu kedi.
Aynen. Niye başladı kedi?
Bir varmış bir yokmuş, bir gün Ahmet yolda giderken düşmüş.
Aa, ne oluyor şimdi?
Hayır, yok.
Başlıyor. Aha. Düzgün bir şey yaz. Oha lan, nasıl çizeyim bunu?
<laughs> Dayı. Zorlarını görsen.
Dur. Geri al, bu kitap olmadı.
Ahmet. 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 Çizim.
Herhalde.
Kitap parçalayan at.
Kitap parçalayan at diyor ya. Nasıl çizmemi bekliyor?
Yazamamış. Parçalıya kadar.
Ben de zor bir şey yazayım o zaman.
Ahmet asansörde mahsur kalmış.
Ahmet tasarlamak istemişti. Ama asansör nerede?
İşte.
Ahmet yazmışsın. Başka kim?
What?
Ne yazayım?
Anam yandım diye.
Al lan al. Al. Sen bana zor gönderdin.
Timsah. Aha, doğru.
Aa, anladım. Bu iyi, tamam.
Bunlar ayakkabı kocaman timsaha. Benim bitti bile.
Hı. O kadar. Ne yapıyoruz şu anda hiç bilmiyorum.
Anam yandım diyen köpek.
Köpek işte.
Yani.
Ayakkabı giymiş timsah.
Lan.
Bir de dur sana şuradan hızlı koş. İşte görelim. <laughs> Hızlı koş bak. Çikolata yiyen pembe kedi. Oy. Bitti dur la, bitti bitti. Sana çok zor bir şey sordum. Eriyen pembe dondurma mı?
Ha.
Eriyen pembe dondurma. Pembe ise pembe bir şey. Şöyle. Look. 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 Benim bitti. Canlı yayından çıktın mı?
Ha. Canlı yayından mı çıktın?
Sen çıkmışsın.
Neden?
Bir kişi gösteriyor. O da benim.
Neden çıkmış? Niye izlenmiyor lan? Abone nasıl senin ya?
Çikolata yiyen pembe kelebek.
Güzel çizim lan.
Eriyen pembe dondurma.
Dolma.
Ya iğrenç çizmişsin.
Bugünlük bu kadar. Bir dahaki şeyde görüşmek üzere. Bir dahaki canlı yayında. Bu arada abonemiz 20 olunca özel bir video gelecek. Bilginize. O zaman artık videoyu bitiriyorum.
Tamam.
Görüşürüz.
Bitti mi?